Yürü.
Baba.
Merve. Merve.
Yeter, zırladın.
Bırak onu.
Otur.
Babana kavuştuğun için mutlu musun Merve?
Allah belanı versin. Ben sana bu işe kızımı bulaştırma demiştim. Bu işi erkek erkeğe halledelim demiştim Rusyalı.
Bu işin artık kızı erkeği kalmadı Topçuoğlu.
Serhatların yerini biliyorum. Babamı bırak.
Anlaşmamızın hala geçerli olduğunu düşünecek kadar aptal olamazsın Merve. En azından benim için geçerliliğini yitirdi. Çünkü Serhat'la yeni bir anlaşma yaptım. Arkadaşlarıyla beraber gelip teslim olacaklar. Sizi ne kadar çok seviyor. Üstlerini aradınız mı?
Evet, tahmin ettiğin gibi verici yerleştirmişler. Yolda attık.
Güzel.
Beyler, çelik yeleğe yerleştirdiğim vericiyi buldular. Ama tokasındaki vericiden hala sinyal alıyoruz.
Bir yerde durmuş gibiler sanki.
Evet. Birkaç dakikadır aynı noktada sabitler. Muhtemelen Topçuoğlu'nun tuttukları yer burası.
Doktor, yakınımızda bir yerdeler değil mi?
Abicim sinyal ormandan geliyor.
Hadi dalalım.
Abicim yavaşlayın. Sinyal buradan geliyor.
Etrafta kimse yok. Sürpriz bir baskın yaparsak neye uğradıklarını şaşırırlar.
Daha evin içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani sürprize varım ama senkronize olmamız lazım. Davut, Murtaza siz arka taraftan dolanın. Fatih, Burak, pencereler sizin. Beyler, biz önden dalıyoruz. Fatih. Fatih ne görüyorsun?
Bir şey görünmüyor.
Tamam. 3 deyince dalıyoruz. 1, 2, 3.
Etrafı kolaçan edin çabuk.
Rusyalı şerefsizi geleceğimizi anlamış, her yeri boşaltmış.
Hani bulmuştunuz? He? Hani o tokada verici vardı?
Oğlum sinyal buradan geliyordu ya lan. Kendi gözlerinle gördün işte. Allah Allah.
Bulmuşlar.
Bulmuşlar ha? Nasıl oluyormuş Serhat Efendi? Ha? Benim böbreğimi alıp başkalarını yerleştirmek olmuyormuş değil mi? Geri zekalılar.
Lan
Seni bana atladan alayla!
Hey, sakin ol.
İndir lan elini. Lan ulan senin ablanla babanı kurtaracağız diye bizi tehlikeye atıyoruz. Daha ne yapalım lan?
Ulan Rusyalı sizin peşinizde. Gidin teslim olun o zaman.
Yemin ediyorum var ya bu çocuk geri zekalı ya.
Ya sen hala anlamıyor musun? Biz teslim olsak da Rusyalı ablanla babanı teslim etmeyecek. Bunu o kalın kafana bir sok.
Tamam, tartışmayı bırakıp yeni bir yol düşünelim.
Bendeki bütün yollar bitti. Ya Rusyalı Merve ile Topçuoğlu'nu her yere götürmüş olabilir. Her yere.
Ertan belki yerlerini biliyordur.
Aynen. Sizden önce onun yanına uğramıştık.
Biliyoruz. Merve bize hepsini anlattı. Ertan geleceğinizi ya da ona soracağınızı tahmin etmiştir. Rusyalı'nın bizi aradığını özellikle size söylemiştir ki ablanın kafası karışıp bizim yerimizi ispiyonlasın.
Merve Ertan'ın eski karısı. Rusyalı'nın onu da kaçırmasına göz yummuş mudur sizce? Ben pek ihtimal vermiyorum buna.
O şerefsizden her şey beklenir.
Ne yapacağız abicim? Simit peynir alıp Ertan'a beş çayına mı gideceğiz ya? He?
Şöyle yapalım. Ben şimdi Ertan'ı arayıp kıllandırayım. O da Rusya'nın Merve'yi de kaçırdığını bilmiyorsa belki sinirlenip onun peşinden gider. Biz de onu takip ederiz.
Yani çok olası görünmüyor ama yapacak bir şey yok. Hadi.